Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomda çılgın sayısal loto ve bu lotodaki yapılan çekilişte çıkan 6 rakamdan hariç çekilen joker sayısından bahsedeceğim. Bunun nerelerde nasıl kullanıldığını sizlere anlatacağım. Bundan hariç biliyorsunuz yeni dönemde tüm havuz oyunlarında, sayısal oyunlarda aynı zamanda sistem oyunları da oynanabilmekte. Bu sistem oyunlarında nasıl oynandığını bu sayısal lotoda, çılgın sayısal lotoda sizlere göstereceğim. Örnekleme yapacağım. Öncelikle joker sayısından bahsetmek istiyorum. Evet, burada arkadaşlar 6 tane rakam çekiliyor biliyorsunuz. 6 rakam işaretliyoruz çılgın sayısal lotoyu oynarken. Bu artık 90 sayının içerisinden çekiliyor. Ama artık her çekilişte 6 tane rakam haricinde bir de ekranda gördüğünüz en sondaki mavi topun içindeki joker rakamı çekiliyor. Bu joker rakam ne işe yarıyor arkadaşlar? Diyelim ki şöyle bir durum oluyor. 6'yı tutturamadınız, bir sayıyla kaçırdınız, bir rakam bilemediniz, 5'te kaldınız. 5'te kaldığınız noktada hasbelkader eğer bu joker sayısını da bilmişseniz o soldaki 6 rakamdan hariç, yani kupona 6 tane rakam işaretliyorsunuz. 5'te kalmışsınız. 6 rakam çekilmiş, 5'te kalmışsınız. Bir de joker sayısı çekilmiş. O 5'ten hariç o jokeri bilmişsiniz. İşte bu noktada size teselli verebilmek için, teselli ikramiyesi verebilmek için 5 artı 1 ikramiyesini kazanmış oluyorsunuz ki bu sayısalın 6'dan sonraki en büyük ikinci ikramiyesidir arkadaşlar. O jokeri bilememişsiniz. Zaten normal 5 biliyorsunuz. Mesela burada çekilişlerden birini örnek aldık. Bakın burada 6 bilen çıkmamış. 5 artı 1 bilen yok. 5 bilen 2 kişi 117.391 lira 15 kuruş para kazanmışlar. Bunda daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. 2 bilenler de burada da ikramiye alıyor bundan sonra. Bu joker sayısı sadece ve sadece üzerine basarak söylüyorum. 6 rakam çekilmiş, siz 5'te kalmışsınız. Eğer bu jokeri bilmişseniz sadece burada geçerli. Yani 5 artı 1 olarak size bir sayıyla kaçırdığınız için 6'yı ikramiye veriyor arkadaşlar. Bu jokerin bunun dışında ne 2 bilmenizde ne 3 ne 4 bilmenizde hiçbir fonksiyon yok arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi sadece joker 5 artı 1 olarak 6 rakamın 5'ini bilip 6'yı kaçırdığınız zaman geçerlidir.
Burada eğer jokeri bilmişseniz 5 artı 1 ile 6'dan sonraki en büyük ikinci ikramiyeyi alırsınız arkadaşlar ki bu da çok ciddi bir rakamdır. Buna bir örnekleme yapalım. Görüyorsunuz ekranda 34, 42, 39, 4, 61, 47 ve 72 sayıları var. Şimdi varsayalım ki biz ilk 5 sayıyı bildik. 34'ü, 42, 39'u, 4'ü ve 61'i. Ama bizim kolonumuzda 47 yok. Şimdi bu durumda 47 yerine 72 yazmış isek, Joker burada devreye giriyor. Bu durumda 72 yazmış isek 47'nin olmadığı yerde arkadaşlar 5 artı 1 bilmiş oluyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi ve yine en büyük ikinci ikramiyeyi, hatır sayılır bir ikramiyeyi kazanmış oluyoruz. Aradaki fark bu ve bu joker sadece ve sadece burada kullanılıyor. Sistemden bahsetmek istiyorum size biraz da. Bakın bu sistemi de şöyle anlatayım. Çılgın sayısal lotoda 6 tane rakam işaretledim arkadaşlar. Kolonu 3 lira bir kolonda gördüğünüz gibi. 12, 32, 37, 55, 57 ve 73. Şimdi buraya bir sayı daha işaretleyeceğim. 77 işaretleyelim. Bakın 7 tane sayı işaretlemiş oldum. Kolon ücreti bir kolonda yaptım bunu. Bir kolonda 7 tane ve 7 tane ayrı kolon oynamışım gibi 3 çarpı 7 21 lira ödüyorum. 7 tane farklı kolon oluşturmuş oluyorum. Kombine ediyorum. Bunun açılımını size göstereceğim. Şimdi tek tek tarif ediyorum size. Örneğin buradan 12'yi kaldırdım. Bakın 3, 6 farklı sayıyla bir kolon oluşturdum. 12 yazalım yerine. Örneğin şimdi 32'yi kaldıralım. Şimdi değişik diğer bir değişik 6 rakamdan ikinci kolon oluşturmuş olduk. 32 yazıp 37'yi kaldıracağım şimdi. Şimdi üçüncü değişik kolonumu oluşturdum. Tane tane anlatıyorum, kusura bakmayın. Şimdi 55'i kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi dördüncü farklı bir kolon daha oluşturmuş oldum. 55'i yerine koyalım, 57'yi kaldıralım. Beşinci kolonumuz bu arkadaşlar, farklı. 73'ü kaldırırsak 6. kolon. 77'yi kaldırırsak 7. kolon. Yani 7 farklı altışarlı kolon oynamış oluyorum. Tam olarak açılımını da size şu şekilde göstereyim. Evet, bakın burada az önceki yaptığım, normalde siz bir kolona 7 sayı işaretleyerek aslında az önceki 7 sayıyı işaretleyerek bu gördüğünüz listedeki 7 tane kolon oluşturdunuz. Ama sizin makine bunları teker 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 bu 7 tane sayının açılımını yaparak yormak yerine sadece tek bir kolonda hepsini bir araya topluyor. Siz 21 lira ödeyerek aslında bu ekranda gördüğünüz 7 kolon oynamış oluyorsunuz. Yani Sistem oyunu diye adı geçen oyun bu. Burada sayısalda toplam 19 sayıya kadar işaretleme yapabilirsiniz. Bu 7 tane kolonu oluşturmuştuk az önce. 21 lira para ödememiz gerekiyor. Çünkü bir kolonda 7 sayı işaretlemiştiniz. Şimdi size 19 tane numaranın olduğu kolonu gösteriyorum. Bakın burada 19 tane işaretledim ben. Bunun karşılığı da 81.396 lira tutuyor. Bu da 27.132 tane kolon oynamışsınız gibi. Demin açılımını yaptığım 7'li kombine vardı. 7 kolon tek bir kolonda 7 tane işaretlenerek 7 kolon oluşturuluyor ve bunun karşılığında ya da kolon karşılığında 3 liradan 21 lira ödeniyordu. Burada da 27.132 tane kolon oluşturularak 3 ile çarptığınızda 81.396 lira ödeme yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar yeni çıkacak oyunlar var. Bekleniyor. Sır gibi saklanıyor Sisal Şans tarafından. Bunlarla ilgili bilgi alır almaz bununla ilgili sizlere bilgi aktaracağım. Bunlardan haberdar, ilk haberdar olan siz olabilmeniz için kanalıma mutlaka abone olun. Tavsiye ediyorum. Bunun dışında yoğunlaşan, biriken aynı konudaki sorularla ilgili sonrasında elimden geldiğince tekrar size videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şunu size hatırlatmalıyım. Bundan önceki bu sayısal oyunların yeni şeklini tanıtım videomu hatırlarsanız 27 Temmuz'da oyunlar daha çıkmadan kimse tarafından hiçbir şey bilinmediği zamanda 5 gün öncesinden bunları yayınlamıştım. Zira arkadaşlar ben aynı zamanda bu sayısal oyunların bayisiyim. Bu yüzden bunu benden daha önce size hiç kimse aktaramaz. Mutlaka kanalıma abone olmanızı tavsiye ediyorum. Sağlıcakla kalın, bol şans diliyorum.